Hoş geldin. Sağ olun. Getirmiş olduğunuz atık için teşekkür ederiz. Bunun karşılığında bir adet bulaşık deterjanı ve bir adet çamaşır suyu gelmektedir. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi oraya devrildi. Oraya devrildi. Şimdi orada.
Evet, Cumhurbaşkanımız eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin de himayelerinde gerçekleştirilen Türkiye çapındaki sıfır atıkla ilgili projeler kapsamında Şanlıurfa Haliliye ilçesi olarak U N D P ile birlikte, Çevre Bakanlığı ile birlikte pilot ilçe olarak seçilmiştik. Bu doğrultuda yaklaşık on milyon T L'nin üzerindeki bir meblağda şehrimize sıfır atıkla ilgili yatırımlarımızı gerçekleştirdik. Bu doğrultuda da iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaklaşık iki yüz elli ton, yetmiş ton civarında da plastik atık olmak üzere ekonomimize geri dönüşüm olarak kazandırdık. Bu mahiyette bilinçli çevrenin oluşması, çocuklarımızın geleceğe yönelik olarak da dünyanın çevre kirliliği anlamında daha düzenli bir hale gelmesi adına sıfır atıkla ilgili de şu anda market uygulamamızla birlikte evlerde ayrıştırmanın sağlanması ve bunların da ekonomiye katma değere kazanılması adına sıfır atık marketlerimizi mahallelerimize açmaya başladık. Evlerinde kağıdını, plastiğini, atığını e, toplayan kardeşlerimiz, bayanlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız bunu bizim marketlere getirip e, kilogramı nispetinde marketlerimizden deterjan veya buna benzeri ürünleri puan karşılığında alabiliyorlar. Hedefimiz sıfır atıkla ilgili olarak hem çevre bilincini oluşturmak, daha temiz bir dünya, daha temiz bir çevre bırakmak, hem de aynı zamanda sıfır atığı daha daha geliştirerekten halkımızı bilinçlendirmek.